Herkese merhaba arkadaşlar, YUSUF ÖÇK kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle roşeta gol atacağım. Ya ev sahibi bu mu ya? O zaman işler daha zor. Rakip fırsatları, bak rakibin fırsatları, müthiş fırsatlar, neydi normal fırsatlar, benimki temel fırsatlar. Neyse ben 2-0 falan yapayım. Bismillah. Koş beni, vur beni. Aferin beni. Bitirdim beni. Aferin sana beni. İşte temel fırsatlar. Ne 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 ne. Hemen vur Jude Bellingham ve 2-0. Tamam, artık roşeta gol attırabilirim. Hemen 3-0 yapayım ben sana. Heh, daha bu roşeta golü için gerekli yer. Heh. Başka oyuncu yok ya. Onu da Suzuki kalesine aldık. Hemen attıralım böyle. Oo! Çok güzel roşeta golü. Vinicius Junior'da. Hemen bir tane daha attıralım. Of ya, olmadı. Tam sonra burada. Evet, videonun sonuna geldik ve bu YouTube Shorts videosu var.